Spor Haberleri Foto Galerisi Dakika, Ertuğrul Doğan'dan Fenerbahçe maçının hakemine tepki, takımı sahadan çekmeyi düşündük. Son dakika haberi, Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, Fenerbahçe'ye bir sıfır yenildikleri maçtaki hakem kararlarına tepki gösterdi ve bugün takımı sahadan çekmeyi bile düşündük. Trabzonspor camiası uğraşılacak bir camia değil. Biz gerektiği yerde gerektiği şeyi yaparız, dedi. Anadolu Ajansı, Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan'ın Fenerbahçe maçının ardından yaptığı açıklama şöyle. Bugün takımı sahadan çekmeyi bile düşündük. Trabzonspor camiası uğraşılacak bir camia değil. Biz gerektiği yerde gerektiği şeyi yaparız. Artık boğazımıza kadar geldi. Bu iş böyle yürümez. Fenerbahçe maçında bir ara takımı sahadan çekmeyi düşündük. Kimsenin kimseye bunu yapmanın hakkı yok. İptal edilen bir golümüz var, akla, mantığa sığmıyor, Anadolu Ajansı. Daha önce böyle bir şey gördünüz mü? Kelimeleri seçerek söylüyorum. İki takım açısından da söylüyorum. Ne Fenerbahçe'nin ne Trabzonspor'un hakkı yensin. Ama gözümüzün içine baka baka bunu yapmaya kimsenin hakkı yok. Bu olmaz, bunu yaptırmayacağız. Anadolu Ajansı, Doğan, Kulüpler Birliği Başkanlığı görevinden de ayrılmayı düşündüğünü dile getirdi ve şöyle konuştu. Maçtan sonra Kulüpler Birliği Vakfı Başkanlığından istifa edeyim dedim ama oradaki başkanlarımıza haksızlık olur. Bu mücadeleyi tüm kulüplerle, özellikle Anadolu takımlarıyla çok daha sert vereceğiz.